Dur dur dur, bu soruyu çözeceğiz. Kan dolaşımı, kalp ile akciğer arasındaki kan dolaşımını biz küçük kan dolaşımı diyeceğiz. Kalpteki oksijence fakir kanın akciğer atar damarı ile sağ karıncıktan çıkıp akciğerlere giderek oksijence zenginleştikten sonra akciğer topları ile sol kulakçığa dönmesi olayıdır arkadaşlar. Bakın, sağ karıncıktayım. Oksijence fakir kan akciğer atar damarına, daha sonra oksijence fakir kan akciğerlere, daha sonra akciğerlerde oksijence zengin kan akciğer toplar damarına geliyor. Akciğer toplar damarından zengin kan, oksijence zengin kanımız sol kulakçığa gelmiş oluyor. Küçük kan dolaşımı bu şekilde. Bir de büyük kan dolaşımı, sistemik kan dolaşımı ise amacımız organlara oksijen ve besin taşımak, oluşan karbondioksit ve atıkları uzaklaştırmaktır. Sol karıncaya oksijence zengin gelen kan aorta geliyor. Aorttan oksijence zengin kan organ atar damarlarına geçiyor. Daha sonra oksijence zengin kan organ kılcalları aracılığıyla oksijence fakir kan haline gelen bu kanımız organ toplar damarlarından oksijence fakir kan şeklinde üst ve ana toplar damara, daha sonra oksijence fakir kan sol kulakçığa gelmiş oluyor arkadaşlar. Daha sonra sol karıncık yine oksijence zengin kan aortta tekrardan sol karıncıkla beraber ne oluyor? Temiz kana dönüşüyor arkadaşlar. Olayın mekanizması bu. Gelin çıkmış sorumuza bakalım. Bir insanın dolaşım sisteminde yer alan bazı damarlar ve kalbin kısımları karışık olarak verilmiştir. Buna göre üst ana toplar damar içine bulunan işaretli bir alveolün yukarıdaki yapılardan geçme sırası hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Şöyle bir çizelim arkadaşlar. Evet. Burası kalbin sağ tarafı, burası sol tarafı. <clears throat> Üst ana toplardan da şuradan gelecek arkadaşlar. Şimdi buradan gelecek. Buradan önce nereye gelir? Evet. Kalbin ve sağ ve sol tarafı diye yaptık. Öncelikle ne olacak? Sağ kulakçığa gelecek. Bakın şunlar gider. Önce şuradan sağ kulakçık. Daha sonra evet sağ karıncık. Bir üçlüye devam ediyorum. Sağ karıncıktan sonra burada altta ne var arkadaşlar? Evet. Akciğer var. Akciğer atar damarına gelecek. Evet. Burada akciğer atar damarı nedir? Kirli kanı taşıyor arkadaşlar, hatırlayın. Normalde atar damarlar temiz kanı taşırken akciğer atar damarında istisnai bir durum vardı. Kirli kanı taşıyordu. Daha sonra akciğer atar damarından akciğer toplar damarına geçecek. Akciğer toplar tarafından, toplar kan tarafından kalbin sol, evet, kalbin sol karıncığına giriş yapmış olacak. Sol karıncıktan, özür dilerim, önce sol kulakçığa, evet. Sol kulakçığa giriş yapacak. Sol kulakçıktan sol karıncaya, oradan da nereden bitecek en son? Aorta atar damarına bitecek. Cevap D şıkkı olmuş olacak.